Millet, Uygar Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, s- e, Turbulence adlı map'teyiz ve gördüğünüz gibi tek başımayım, sesli servis ve bugün konuşacağım bir konu var arkadaşlar. Neden video gelmiyordu? Bundan konuşacağım ve okullar açıldı. Yani daha doğrusu e, videomuz şöyle, yani bu, bu konum e, şöyle olacak. Hop, şunları bir dakika alayım. Tamam, at şunu. Ee, şimdi bir dakika. Kılıç, direkt balta bulduk. Çok güzel oldu o chest'ten balta çıkması abi. Ee, bugün konuşacağım konu okullar açıldı bildiğiniz gibi. Bir dakika. Fovum yüzdeymiş, çok değişik geldi bir an bana. Ay, abi. Okullar açıldı ve e, video düzenimiz nasıl olacak? E, daha doğrusu bundan bahsedeceğim. Abi bir dakika, şu an sesimi kaydediyor mu? Kaydediyormuş. Tamam, çok güzel. Hop hop hop. Ee, şöyle şunları şöyle yapalım. Tamam. Tamam, çok güzel. Ee, ve bayağıdır oyuna girmediğim için çok kötü oynuyorum. Bu da ilk denemem. Ee, su içmeye gitmiştim. <laughs> Son beş saniye kala mı ne başlattım. Abi dur. Önce şuraları falan alalım. Ondan sonra ona çıkar, e, yap, alırız bir şeyler. E, ben şimdi hemen konuma başlayayım arkadaşlar. E, hop. O, şunu da alalım. Şunu at. Şunu şöyle bir dakika. Hop abi. Heh. Tamam, şimdi ben hemen konuma başlayayım arkadaşlar. Adam var mı etrafta? Yok. Tamam, e, güzel. Ee, video neden gelmiyordu onu söyleyeyim. Okulun ilk açıldığı hafta ben bilgisayara giremedim. Hiç giremedim. Ee, şu an o güzel item çıktı. Şu an onu fark ettim. Ee, şunları at. Şunu at. Golden carrot. Ee, hop şöyle. Tamam. Çok güzel. Okulun açıldığı ilk hafta ben bilgisayara hiç giremedim. Adam var orada. Yani o yüzden videolar gelmedi. Bir taş kılıcımız olaydı iyiydi. Abi şu an çok kötü oynuyorum. Onu biliyorum arkadaşlar. Yani bayağı bir kötü oynayacağım. Yani saçma saçma ölürüm. Ölmem bilmiyorum. Oyunu kazanma şansım az. Ee, yani dediğim gibi ilk hafta hiç bilgisayarı açamadım. Bilgisayara dokunamadım bile diyeyim. Yani o mouse'u elime bile alamadım. Ee, o o o best item. Best item yani. Şu an best best bir item çıktı yani. Yani e, dediğim gibi bilgisayara dokunamadım bile. Ee, şimdi inşallah sesler bende. Bir dakika şöyle. Aynen, tam bu iyi. Bana çok fazla şey gelmiyor ama şunu da alalım, hop. Şöyle birleştir, tamam. Ee, abi çok kötü oynuyorum ya şu an, onu gerçekten ben de fark ettim yani. Ee, iron'ımız da yok. Adam var. Aa, adam helikopteri çıkıyor. Değil mi? Yani e, dediğim gibi o yüzden hiç bilgisayara giremedim. E, iron'ımız yok derken iron çıktı. Ne kadar da ballıyız. Ee, E, o yüzden e, video gelmedi ilk okulların açıldığı ilk, ilk hafta. E, şimdi ben e, adam var mı orada? Var. Şimdi ben o adamı bir türlü almam lazım. Nasıl alabilirim? Selam kardeş. Kardeş am. Gel lan buraya. Bir tane daha vurduk. Tamam, çok güzel. Adam vurduk iki, iki kere sanki okla. Hop. Tamam, göt. Göt. Olta atma. No olta. Ben bu adamı okla almam. Abi ok attık. Bu adam beni düşürüp falan duracak. Ama çok fazla canımız gitmiyor. Yarım kalbimiz gidiyor yani. Amanı. Şimdi video düzenimiz nasıl olacak? Hafta amına sikeyim. Ananın amın. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. Abi, abi no. Abi. Abi gel buraya abi. Abi hayır, hayır. Ay, rekt, rekt, rekti siktik belasını adamın. Abi adamı çok güzel aldık. Adamı bayağı güzel aldık. Kaç. Kaçamık adam bir an ağzımıza sıçıyor. Golden Apple da varmış. Şöyle şunları birleştir hemen. Şunu şöyle al. Ee, şunu şöyle al. Şunu at. Şunları at. Şunu da at. Şunu şöyle. Abi Golden Apple attım. What the fucking ya. Ee, hop, şunu şöyle. Şimdi şunları atalım. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Hop, şunu at. Tamam. Ee, video düzenimiz hafta içi video gelmeyecek arkadaşlar. Bir dakika. Heh, tamam. Ee, daha güzel. Ee, hafta içi video, ay hafta içi demişim. Hafta sonu video gelmeyecek. Ee, yani ben hafta sonu depolayabildiğim kadar video depolayacağım ve onun günlere yayacağım. Videolar e, bilmiyorum ama akşam sekiz gibi gelir muhtemelen. Şöyle bir tane de F N S yapalım. Abi tamam, çok güzel. Hop. Bir tane de F N S yaptım. Güzel oldu. Ee, şu an şey bilmiyorum, e, neydi? Aktiflik G G olmuş olabilir. Sokayım. Aktiflik G... Etrafta adam var mı abi? Yani aktiflik bayağı kötü olmuş olabilir. altmış abonemiz vardı. En azından bir otuz görüntülenme falan geliyordu. Ama şimdi bakalım bir on görüntülenmeyi geçebilecek miyiz? Ve iki like, üç like falan geçebilecek miyiz? Hadi abi! Ulan ne... Sokuk. Abi orada adam var sanki. Ama göremiyorum. Ay sikeyim, drop girdi. Oh, düzeldi. Tam çok fazla F üç A yapmayacağım. Yapınca bilgisayar G G oluyor. Ee, of. Abi bir dakika. Hadi. Adamsın. Hadi. Yes. <laughs> Abi yapacağım ben. Bir dakika. Aynen, hem konumuzu konuşurken e, hafta içi video dediğim oh, Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Abi dur. Bu sefer yaptım. Niye kasıyor? Şöyle al şunu şöyle. Hop. Ya. Tövbe tövbe. Hadi abi. Ya sokuk. Tövbe tövbe. Abi niye yapamıyorum? Bu artık son. Bunu da yapamazsam ortaya kovalayacağım. Ulan sokuk. Ay abi hadi. Gelin parkurun bok gibi, onu söyleyeyim. Orada ikili team mi? Sokarım ben solo S G'ye girdim. Fakarım yani, fakarım. Ay abi hadi. Tövbe. Ee, amını sikeyim. Abi full iron ya. Fakanzi kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, güzel. Abi benim şurada bir iron sword yapmam gerekiyor. Yoksa iyice sıçarız yani, onu söyleyeyim. Orada bir şey gördüm sanki. Yani bundan sonra artık videolar hafta içi gelecek. Hafta sonu video yok yani. Eğer çok fazla elimde video kalırsa, video depolayabilirsem, S G olsun, değişik mapler falan olsun, depolayabilirsem eğer, e, video hafta sonu da gelir. Kısa kısa videolar böyle. Montaj yapmaya üşenir miyim bilmiyorum. Montaj videoları. Bunu kim aldı ya? Abi şu an oyunu muhtemelen biz kaybettik ama ben yine yani belli olmaz ama şimdi yani bir clean up, clean, clean up, clean up, clean up. Ee, aynen daha güzel, daha güzel. Nice. Nice. Şu golden carrot yiyelim. Hafta sonu videolar gele, ay hafta abi niye konuşamıyorum? Ee, hafta içi videolar gelecek. Ee, bana orada gereken bir bok yok. O yüzden gidelim. Ee, hafta içi videolar gelecek. Hafta sonu video göremeyeceksiniz artık benden. Abi bunun ananı fakanzi yani fakanzi. Üf, sokayım ya. Uf. Team misiniz lan? Fucking oha, Diamond Sword. Oy. Oy, şunu arkalarsam ikisi de full iron şu anda, ikisini de clean up'la bir bok yapabilirsem eğer. Bu adam F beş yapıyor mu? Amını sikeyim. Ananın amının. Ee, şimdi o adam muhtemelen ona gidecek. Şöyle ben bir tane ok vurmak istiyorum ya, o kadar da fakanzi. Şimdi ben buna clean up. Ya ben bunların <laughs> ikisini de clean up'la alırım çünkü ikisinin de Diamond Sword, Iron Kılıç. Aa, gelin buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, bırakmam seni. Bırakmam seni.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya adam. Abi sokayım ya. Adam yapıl yerse üzülürüm. Abi gel buraya. Sokuk. Bu adam bir bok yapacak. Abi şu an hissettim. Dönüp oklasam mı? Durup oklasam mı? on dakika oldu video. Girmesin bu video bana. Gir abi. Abi şaka mısın? Gel buraya. Gel buraya, bende lag var biraz. Orada da iki tane adam gördüm. Ee, gel buraya abi. Ama ne sikeyim, fare niye dönmüyor? Yaktık. Bir, bir tane yapılı yerim. Göt. Göt. Göt kafalı. Şerefsiz. İbiş, ben oradaki itemlere gideceğim. Belki chestplate mestplate vardır. Abi niye dönmüyor fare, anlamadım ya. Abi ne oldu orada, orada anlamadım. Bir bok oldu, spam yaptım. Abi sokayım. Onlar adam mı? Adam mı var? Yok, tam yokmuş. Abi yapılıda keşke boku bokuna yedik var ya. Gidip o itemleri alacağım. O adamın kestiği yerdeki itemleri alacağım. Bakayım bir güzel bir şey item vardır belki. Chestplate. Belki Diamond Sword almamıştır. O Diamond Sword'u alırsak rahatlarız biraz daha. Abi fareye bir şey oldu şu an ya. Bir dakika. Şu benim mouse, diğer mousepad'im nerede? Bir dakika. Şunu, ha tamam. Bakıyorum. Bakayım. Ne var? Baş var. Baş var yani. Kısaca bir baş var burada. Ya boku bokuna geldik buraya da tekrar. Hop. Şunu da şöyle yap. Abi bu, niye geldik ki ya? Keşke kovalasaydık. Adam tüm önemli itemleri almış. Yani onu söyleyeyim. Bakayım burada bana başka yarayan bir item yok. O yüzden tamam, gidebiliriz. Abi video çok uzamasın ya. Üf, gel buraya adam. Ya ben bu videoyu atarım çünkü hayvan gibi konuştum ya. Aynen atarım. Öl, ölsem de atarım. Çünkü gördüğünüz gibi de bok gibi oynuyorum. Ha, mesela bu adam beni şu an alma gibi bir şansı var. Bir kere vurduk. Okumuz niye yok? Abi daha demin altı tane okum vardı ya. What? What? Okum yok. Abi bir dakika arkadaşlar. Çok, ee, daha demin <laughs> geri döndüm. Bir görüşme yapmam gerek telefonda. Ve chestler yenilendi şurada gördüğünüz gibi. Ha, kılıcı attık ya. Of, ver şu kılıcı. Abi bir bana chestplate mestplate ver ya. Tier two'lar. Tier iki kardeşler, şuna gideceğim. Aa, iki kişi kaldı. Fakanzi bir chestplate ver. Abi chestplate dedim ya. Chestplate demiştim. Abi yetişir miyiz? Orada bir tane daha, ileride bir tane daha tier iki vardı. Ona yetişebileceğimizi düşünmüyorum.
Bakayım bir dakika, bu tier iki mu? Amanız. Abi. Abi şu double'a çık çıksaydım keşke. Hadi abi ne olur yetişeyim, ne olur yetişeyim. Ne olur ne olur ne olur baş yetişirim ya baş. Ya baş. Diğer adam full iron muhtemelen. Yetişemedim. Yok lan yetiştim. Aynen yetiştim, ben burayı daha yüksek. Abi değilmiş. Hadi abi. Hadi abi. Hadi tamam yetiştik. Oy oy tamam, çok güzel. Çok güzel full iron yaptı bizi bu chest. Hop e, şunları atalım. Şunu. Fakanzi. <laughs> Abi on iki tane diyemiz var. Biz bir... Abi niye bu kadar otuz F P S'e düştü daha demin? Abi hiç okumuz yok. Şu an adam bizi yani okla sıçar abi. Şu an niye kasıyor? Adam nerede orada? Full iron. Okumuz da yok. Ee, ben direkt alacağım adama zaten. Belki alırım, belki alamam. Oha, Diamond bot mu? What? Şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın? Şurada niye bir tane crafting table yapmadınız? Fucking ya. Fucking ya. Adamın diamond botu var. Abi diamond kılıcı da var. Amını. Soyunu, sopunu, gelmişini, geçmişini. Bok gibi oynuyorum zaten. Gel buraya. Amını sikeyim. Kaç. Kaç. Amı. Abi ne yapıyorum? Abi ben oha yap ayıpsın. Kaltak. Kaltak gel öldür amık ya. Gel öldür. Amını sikeyim senin. Am deliğini, seni doğuran topu. Şerefsiz. Ya yan artık o top. Sana bir kere vurmadan ölmeyeceğim. Sana bir kere vurmadan ölmeyeceğim. Göt. G G. An what? Aa, ben normal oyuna mı girdim? Niye benim adım Uygar P V P? Oha. Bilmiyorum, anlamadım. Bana şey yaptı oyunu. Diamond bot var götün. Abi oradaki <laughs> şey kötü oldu. Neydi? Telefon görüşmem kötü oldu. Bir arkadaşım aramıştı. Ee, konu bakmam gerekiyordu. Şimdi e, artık videolar hafta içi geliyor arkadaşlar. Hafta sonu video gelmiyor. Ee, hafta içi saat sekizde gelir. Aynen. Akşam sekizde gelir.
Akşam aynen aynen bir baktım da sekiz gibi gelir video. Ee, ben bu videoyu ne zaman atacağım? Şimdi hemen atacağım. Ee, hafta cumartesi günü atacağım direkt. Ee, yani öyle bir dakika, o hafif falan var diyorlar. Bok var. Ee, kapattım mı? Kapatsana abicim. Abi bir kapa. Ha. Ee, işte bir videonun daha sonuna geldik. Ee, sağ alttan, şu anda videonun sağ altında, şu anda değil, videonun tamamen sağ altında çıkan butona basarak ee, abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ee, yorum yapmayı unutmayın daha doğrusu. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.